Evet dostlar. Bugün de yürüyüşümüz devam ediyor. Fakat yağmurlu bir gün. Evet. Her taraf çamur. Evet. Ahmet abi. Evet.
Sen onu derken ben ortadan gel anladım. Basınca kaydım.
Evet.
Yağmur.
Bak Emin Bey nereye gidiyor bak. Emin Bey. Emin Emin Bey el salla.
Oradan geliyor abi, tamam.
<laughs> Evet.
Sami abi arka taraftan gel, arka taraftan Sami abi.
Yok abi, sıkıntı yok.
Bak şuradan
Şuradan gelin. Sıkıntı yok.
Bak şuradan gelin. Burayı.
Evet.
<laughs> Düşeni al, düşeni al. Düşeni yakala. Çetin abim düştü.
Gördün mü sopanın ne işe yaradığını?
Evet.
<laughs> Yani olmadık yerden inersin. Olmadık yere çıkarsın.
<laughs> Dostlar, sağlıcakla kalın.
Yürüdüm ama.
Evet. Maşallah maşallah. Evet.
Sadece ayak basacak yer var ha.
Evet, ben de tepeden düştüm.
Sen bas dedin, bastı kaydı.
Sen basma diyormuşsun meğerse.
Sağlıcakla kalın dostlar.